Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu akşamlar dileklerimi sunuyorum. yirmi biri kırk dört dakika geçerken saatim on üç Temmuz iki bin yirmi dört Cumartesi akşamı neredeyim? Halen daha e, Tavşancıl Sahil Parkı'ndayım. Kocaeli'ye bağlı bir yer. Dilovası'yla e, Hereke arasında çok güzel bir park. Bu parkın pek çok yerini çektim. Aktivitelerini anlattım. Onlara tekrar girmiyorum ama burada bir işletme var, bir kafe. Bakın şu anda masa var. İçeride arkada pufları görüyorsunuz. Bakın arkada puflar var. Böyle güzel masalar koymuşlar. Tam denize sıfır, denizin kenarında. Dedim bulmuşken, yani geldiğinizde tabii hani ille piknik yapmak zorunda değilsiniz. Bu işletmeden de faydalanabilirsiniz. Balıkçılar orada, deniz orada. Karşıda Osman Gazi Köprüsü. Bakın görünüyor Osman Gazi Köprüsü. Görünsün Osman Gazi Köprüsü'nün ışıkları falan göründü. Buna karşı deniz manzarasına, o köprü manzarasına karşı bu işletmede de oturabilirsiniz. Puf, paf, puflar orada. <laughs> Paf, puf, puf, puflar orada. Masalar burada. Gayet de rahat bir ortam. Yine yeşilin üzerine kurmuşlar. Çok beğendik dedim. Burada da bir çekim yapayım. Doğru Adam Erdem olarak Tavşancıl Sahil Parkı'ndayım.